Geyik ve Tavşan Masalı. Bir zamanlar, büyük bir ormanda bir geyik ve bir tavşan yaşarmış. Geyik, zarif boynuzları ve uzun bacaklarıyla ormanın en güzel hayvanlarından biriymiş. Tavşan ise küçük, hızlı ve çok akıllıymış. Bu iki arkadaş, her gün ormanda birlikte dolaşıp oyunlar oynarlarmış. Bir gün geyik, tavşana demiş ki, "Tavşan kardeş, sen çok akıllısın. Bize yeni bir oyun bulabilir misin?" Tavşan biraz düşünmüş ve sonra gözleri parlamış. "Evet, bir fikrim var," demiş. "Hadi saklambaç oynayalım. Ama bu sefer ben saklanmayacağım, sen saklanacaksın ve ben seni bulmaya çalışacağım." Geyik bu fikri çok sevmiş ve hemen saklanmak için bir yer aramaya başlamış. Ancak geyik büyük olduğu için saklanacak yer bulmakta zorlanıyormuş. En sonunda büyük bir ağacın arkasına gizlenmiş. Tavşan, geyik saklanırken gözlerini kapatıp saymış. bir, iki, üç. yüz. Tavşan gözlerini açmış ve hemen geyiği aramaya başlamış. Ormanın her köşesini dolaşmış, çalıların arkasına bakmış, derelerin kenarlarını kontrol etmiş ama geyiği bulamamış. Sonunda büyük ağacın yanına gelmiş ve orada geyiği görmüş. "Seni buldum, geyik kardeş," demiş sevinçle. Geyik de saklandığı yerden çıkmış ve "Evet, beni buldun. Çok iyi bir saklambaç oyuncususun," demiş. Tavşan gülümsemiş ve "Ama geyik kardeş, senin saklanmak için daha küçük yerler seçmen gerekiyor. Bunu unutmamalısın," demiş. Geyik başını sallamış ve "Haklısın tavşan kardeş, bir dahaki sefere daha dikkatli olacağım," demiş. İşte böyle, geyik ve tavşan her gün farklı oyunlar oynayarak dostluklarını pekiştirmişler ve ormanda mutlu bir şekilde yaşamışlar. Bu hikaye bize, dostluğun ve birlikte vakit geçirmenin ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. Ayrıca her zaman bir şeyler öğrenebileceğimizi ve arkadaşlarımızın bize öğrettiklerine değer vermemiz gerektiğini gösterir. Geyik ve tavşan, saklambaç oyunundan sonra her gün yeni oyunlar keşfetmeye devam etmişler. Bir gün, ormanda dolaşırken eski bir köprüye rastlamışlar. Bu köprü, geniş bir nehrin üzerinden geçiyormuş ve oldukça eski olduğu için biraz tehlikeli görünüyormuş. Tavşan, "Geyik kardeş, bu köprüden geçmeyi denemeliyiz. Belki diğer tarafta keşfedecek yeni yerler vardır," demiş. Geyik tereddüt etmiş. "Ama bu köprü çok eski ve tehlikeli görünüyor. Belki başka bir yol bulmalıyız," demiş. Tavşan, "Haklı olabilirsin ama ben küçük ve hafifim. Önce ben geçerim, eğer güvenliyse sen de geçersin," demiş. Tavşan yavaşça köprüye adım atmış ve dikkatlice yürümeye başlamış. Köprü sallanıyormuş ama tavşan dikkatli adımlarla karşıya geçmeyi başarmış.
Tavşan karşıya geçer geçmez geyike seslenmiş, "Geyik kardeş, köprü güvenli görünüyor. Sen de geçebilirsin." Geyik, tavşanın cesaretine güvenerek köprüye adım atmış. Ancak geyik ağır olduğu için köprü daha fazla sallanmaya başlamış. Geyik dikkatlice yürümüş ve tam köprünün ortasına geldiğinde, köprüden bir tahta yerinden çıkmış ve geyik dengesini kaybetmiş. Neyse ki geyik uzun boynuzlarını kullanarak kendini dengelemiş ve kalan yolu dikkatlice geçip karşıya ulaşmış. Tavşan, "Aferin geyik kardeş. Sen de başardın," demiş. Geyik derin bir nefes almış ve "Evet, başardım. Ama bir daha bu kadar tehlikeli bir şey yapmayalım," demiş. Tavşan gülümsemiş, "Tamam, söz veriyorum. Ama bak, yeni bir alan keşfettik," demiş. Karşı tarafa geçtiklerinde, orada daha önce hiç görmedikleri güzel bir çayır bulmuşlar. Çayırda rengarenk çiçekler ve bolca yiyecek varmış. İkisi de bu yeni yeri keşfetmekten çok mutlu olmuşlar. Geyik ve tavşan, her gün bu yeni çayıra gelip birlikte vakit geçirmişler. Bu yeni alan, onların dostluğunu daha da pekiştirmiş ve ormanın diğer hayvanlarıyla da paylaşarak herkesin bu güzellikten faydalanmasını sağlamışlar. Bu hikaye bize, bazen cesaret gerektiren adımlar atmanın bizi beklenmedik güzelliklere götürebileceğini ve dostluğun her zaman güven ve destek gerektirdiğini hatırlatır. Ayrıca yeni yerler keşfetmenin ve risk almanın bazen büyük ödüller getirebileceğini gösterir. Geyik ve tavşan, yeni çayırda vakit geçirmeyi alışkanlık haline getirmişlerdi. Her gün oraya gidip yeni oyunlar oynuyor, çiçeklerin arasında koşuyor ve doğanın tadını çıkarıyorlardı. Bir gün çayıra gittiklerinde ormanın derinliklerinden gelen bir ses duymuşlar. Ses, yardım ister gibi bir şeyler mırıldanıyormuş. Tavşan hemen sesin geldiği yöne doğru koşmuş ve sesin kaynağını bulmaya çalışmış. Geyik de arkasından gitmiş. Bir süre sonra, büyük bir ağacın dibinde sıkışıp kalmış küçük bir kuş yavrusu görmüşler. Kuş, kanadını incitmiş ve uçamıyormuş. Tavşan, kuşun yanına gitmiş ve "Merhaba küçük kuş, sana nasıl yardım edebiliriz?" diye sormuş. Kuş yavrusu, "Kanadımı incittim ve uçamıyorum. Lütfen bana yardım edin," demiş. Geyik, "Merak etme küçük kuş, seni güvende tutacağız," demiş. "Ama önce sana nasıl yardım edebileceğimizi düşünmemiz gerekiyor." Tavşan biraz düşünmüş ve sonra parlak bir fikir bulmuş. "Geyik kardeş, ben bitkilerden ilaç yapmayı biliyorum. Burada bazı şifalı otlar bulabilirsek, kuşun kanadını iyileştirebiliriz," demiş. Geyik, tavşanın bu fikrini çok beğenmiş ve hemen şifalı otları aramaya başlamışlar. Bir süre sonra, tavşan ihtiyacı olan otları bulmuş ve bir karışım hazırlamış.
Bu karışımı kuşun kanadına dikkatlice sürmüşler. Küçük kuş, teşekkür ederim, tavşan ve geyik kardeşlerim. Şimdi biraz dinlenirsem, belki kanadım iyileşir ve tekrar uçabilirim, demiş. Geyik ve tavşan, küçük kuşun yanında kalıp ona göz kulak olmuşlar. Günler geçmiş ve kuşun kanadı yavaş yavaş iyileşmeye başlamış. Bir sabah, kuş kanatlarını çırparak uçmaya çalışmış ve başarılı olmuş. Kuş, geyik ve tavşana teşekkür etmek için geri dönmüş. Artık tekrar uçabiliyorum, teşekkür ederim dostlarım. Size borçluyum, demiş kuş. Geyik ve tavşan, biz sadece dostumuza yardım ettik. Her zaman yanındayız, demişler. Bu olaydan sonra, kuş da onların arkadaş grubuna katılmış. Üçü birlikte ormanda yeni maceralar keşfetmeye devam etmişler. Her gün ormanın başka bir köşesini keşfetmişler ve yeni arkadaşlar edinmişler. Onların dostluğu ormanın her köşesine yayılmış ve diğer hayvanlara da ilham olmuş. Bu hikaye bize yardımlaşmanın ve dostluğun ne kadar önemli olduğunu, birlikte çalışarak her türlü zorluğun üstesinden gelinebileceğini hatırlatır. Ayrıca iyi niyetle yapılan her iyiliğin bir gün geri döneceğini ve dostlukların bu şekilde daha da güçleneceğini gösterir. Bize destek olmak için abone olursanız seviniriz. Teşekkürler.